Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Acun Ilıcalı'nın kurmuş olduğu Exxen platformuna nasıl üye oluruz bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle tarayıcı üzerinden exxen.com yazıp sitemize giriş yapalım. Karşımda böyle bir ekran çıkacak. Exxen platformuna üye olup birbirinden farklı program ve dizileri izleyebilirsiniz. Başlangıçta Exxen sitesine üye olmak için buradaki formda ad, soyad, e-posta bilgilerimizi girelim. Ad, soyad, mail bilgilerimizi doğru bir şekilde girdikten sonra 7 gün ücretsiz izle seçeneğine tıklayalım. Karşımda çıkan bölümde ise bir şifre oluşturup telefon numaramızı yazalım. Ardından bu iki tane seçeneği tıklayalım. Devam et butonuna basalım. Kayıt aşamasının bu bölümde ise iki tane seçeneğimiz var. Birincisi reklamlı üyelik, ikincisi ise reklam olmayan üyelik türü. Reklam olan üyelik için aylık 9.90, reklamsız üyelik için aylık 19.90 gibi bir ücretin olduğunu görmekteyiz. Buradaki üyelik metodunu seçtikten sonra abone ol butonuna tıklayalım. Kart üzerindeki isim soyisim, bu bölümde ise kart numaranızı girmeniz gerekmektedir. Rastgele bir numara seçiyorum. Burada ise kartınızın son kullanma tarihi. Buradaki güvenlik kodu bölümünde ise kartınızın arkasındaki 3 haneli kodu girmelisiniz. Örnek bir kod yazıyorum. Kayıt aşamasının bu bölümünde bütün bilgilerinizi doğru bir şekilde yazdıktan sonra ön bilgilendirme formunu okudum, onaylıyorum seçeneğini tıklamanız gerekir. Sonrasında onayla ve abone ol seçeneğine tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.